Alo. Günaydın Zeynep Hanım. İyi ki doğdunuz. Efendim? Doğum gününüz kutlu olsun. Siz doğum günümü nereden biliyorsunuz? Sizinle ilgili bir sürü evrak inceledim. İnanmıyorum. Çok şaşırdım. İlk arayan siz oldunuz. Buna çok sevindim işte. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Nice mutlu senelere. Tekrar kutluyorum. Sağ olun. İyi günler. Size de. şimdi muhasebe departmanımız burası. Evet. Ee, şu kısımda tamamen lojistikle ilgileniyor. Güzel. Çok güzel. Evet. Evet işte hukuk büromuz üst katta. Oo günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne haber Menekşe görüşemiyoruz hiç. Hı <laughs> hı. Menekşeleri şirketi gezdiriyordum. Öyle mi? Çok iyi, çok iyi. Kusura bakmayın, önemli bir işim var. Ben de eşlik etmek isterdim ama... Estağfurullah, işinize bakın siz. Neyse, buralardasınız nasıl olsa. Görüşürüz. Tabi. E, tabii. Tamam. <laughs> Salaklar. Senin odan nerede? Benim odam burası. Ve buyurun, ben geliyorum şimdi. Günaydın. Günaydın. Ay ne güzel çiçekler bunlar. Evet. Sahibi gibi çok güzel. <laughs> Canım ya. Menekşe getirmiş. Geldiler mi? Ha evet. Haber verin dedim sana. Tamam. Ben birazdan gelirim. Tamam. Tamam uğrarsın. Odan çok güzelmiş. Allah hayırlı işler versin. Amin. Melekşe. Nasılsın? Sağ ol. Babam. Zeynep. Memnun oldum. Ee, Zeynep şirketlerimizin... ...ortaklarından... ...aynı zamanda avukatımız ve de arkadaşı. Yerleşmişsiniz Halil söyledi. Daha tam değil. Kolaylılık sayılır. Küpen mi düştü? Ya evet. Takıldım ben de. Elim hep orada. Arabaya falan da baktım. Halil akşam sende mi düştü acaba? Çalışmaya gittim de akşam. Tembelin uykusu varmış. Dosyaları alıp geri döndüm. Sağ ol. Afiyet olsun. Sen ne içiyorsun? Sağ ol ben içtim kahvemi. Güzelmiş. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Şey, tuvalet nerede? Ee, Gel. Halil sen otur ben zaten çıkacağım işim var. Ben gösteririm. Tamam, hadi bakalım. Senin gelmene gerek yok. Nerede olduğunu söyle. Koridorda sağda. Sağ ol. Sabah verdiğin dosyaya bir daha. Var. Tabii efendim. Menekşe gelmeden sana bir şey söylemek istiyorum. Hmm. Buyurun. Yanlış anlamanı istemem ama artık bir aile oluyoruz diye söylüyorum. Yani sen de benim oğlum sayılırsın. Ayrımız, gayrımız, gizimiz, saklımız olmamalı. Tabi. Tabi. Şimdi biz bu kızın lağrına düzenimizi bozuk geldik. Yenisini kurmak kolay değil. Ev eşya meşya derken epey masraf oldu. Dükkanı açmak için epey zorlanacağı benziyoruz. Burada öyle borç alacak yaşımız dostumuz da yok anlayacağın sıkıntı var biraz. Tabii. dert etmeyin. Hallederiz. Sağ ol. Ne yapıyorsam çocukların için. Ne kazanacaksam da yarın öbürsü gün size kalacak. Şimdilik bir 20 bin rahatlatır beni. Tamam. Oğlanların da haberi olmasın aramızda. Merak etmeyin. Buyurun. Halil, e, şu sözleşmeye bakmanı istiyorum. Zeynep'çim, sırası mı şimdi? Ha, biz meşkur etmeyelim. Aa, rica ederim lütfen. Yok yok. Gidelim. Ziyaretin makbulü kısa olanıdır. Hadi kızım. Çayını bile içmedi daha. Olsun. Soğudu zaten. Yani olmadı böyle. Oldu oldu. Başka zaman yine geliriz. Peki, ne zaman isterseniz. Akşam yemeğini birlikte yiyelim. Ne dersiniz? Ailecek. Ne dersin? Sen bilirsin baba. İyi, gelelim bakalım. Evinde görürüm. Bekliyorum. Zeynep, sen de gelsene. Ne düşündün? Bir programın mı var? Yo, Bir programım yoktu. Ailece yemek yiyeceksek gelirim ben de. Hadi. Yo, ben geliyorum aşağıya. İyi günler. İyi günler. Akşam görüşürüz Menekşe. Gel canım. Buradan mıydı? <laughs> evet, buradan. <laughs>